Merhabalar. Karanlık kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda ilginç kaybolma vakaları, çözülmüş ve çözülememiş cinayetler, enteresan olaylar gibi konuları işlemekteyim. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler.
Ağustos 2008'de New York'ta daha sonra yaşanacak ilginç olaylar silsilesinin ilk ayağı gerçekleşmek üzereydi. Ortaokul öğretmenliğinde ikinci yılına giren 23 yaşındaki Hannah Upp, günlük koşusunu yapmak üzere dairesinden ayrıldı. Son derece mutlu ve iyi bir hayatı vardı. Öğretmenliğe başladığından beri hayatında sıra dışı veya anormal bir durum yoktu. Hannah çıktığı koşudan dönmedi ve ilk kayboluşu bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Hannah bunun ardından tam 2 kere daha kaybolacaktı. Hannah ilk kayboluşunda nakit parasını, cüzdanını ve kredi kartlarını evde bırakmıştı. Bu nedenle kaçtığı düşünülmüyordu. Dedektifler ilk olarak bunun bir cinayet vakası olabileceğini düşündüler. Fakat 9 gün sonra eski bir tanıdığı Hannah'yı Manhattan'da bir Apple Store'da gördüğünü iddia etti. Bir sporcu üstü ve altı giyiyordu. Saçları at kuyruğu şeklinde toplanmıştı. Hannah sanki yeni koşuya çıkmış gibi görünüyordu. Fakat aslında 9 gündür ortalıkta yoktu. Tanıdık kişi kendisine "Sen şu herkesin aradığı Hannah değil misin?" diye sordu. Hannah ise "Hayır" diye cevapladı ve panikleyerek oradan uzaklaşmaya çalıştı. Hannah'nın neden o gün Apple Store'da olduğuna dair hiçbir fikir yürütülemedi. Hannah bunun ardından bir kere Starbucks'ta ve 5 kere de spor salonunda görüldü. Spor salonuna duş almaya gittiği iddia edilmekteydi. Hannah resmi olarak kayıptı. Ailesi ve arkadaşları onu tespit edemiyordu. Fakat kendisi New York sokaklarında gezmeye devam ediyordu.
20 gün sonra Staten Island'da yaşayan bir feribot kaptanı Özgürlük heykelinin güney kısmında Robbins Resifi yakınlarında suda yüzen bir beden olduğunu fark etti. Beden ölü gibi duruyordu. Hemen sudan çıkarıldı ve yetkililere haber verildi. Sudan çıkan kişi mucizevi bir şekilde hayattaydı. Fakat kafası inanılmaz derecede karışmıştı. Bu kişinin Hannah olduğu kısa sürede doğrulandı. Susuz kalmıştı ve güneşte çok kaldığı için üstünde yanıklar vardı. Kendisine hipotermi teşhisi konuldu.
Her disappearance led her family and friends to conduct an intensive search. Then weeks later, the captain of the Staten Island ferry spotted what turned out to be a woman in the water.
Pulled her up. She made a gasp of air, cried for like 3 seconds, and that was it. And she passed out.
Hannah Upp was treated at a Staten Island hospital and later said she had been diagnosed with a rare form of amnesia called dissociative fugue, characterized by sudden unexpected travel combined with an inability to recall one's identity or past.
Olaylar buraya kadar bile tuhaf geldiyse bekleyin. İşler çok daha tuhaf bir hal alacak. Annesi ve arkadaşları Hannah'yı hastanede ziyaret ettiklerinde Hannah ne olduğunu ve nerede olduğunu anlamadı. Annesine "Neden ıslandım?" diye sordu. Ayrıca 20 gündür kayıp olduğu ile ilgili de bir farkındalığı yok gibi duruyordu. Hannah olayla ilgili sorgulandığında hatırladığı en son şeyin evinin yakınlarında koştuğu olduğuydu. Hannah ilk kayboluşundan sonra verdiği bir röportajda ise şunları söyledi.
When I first came to, it was like, what do you mean, where have I been? It goes from like going for a run to like being in the ambulance. And for me, that was like, what, 10 minutes past, but it was like 3 weeks.
Kapsamlı testlerin ardından Hannah'ya disosyatif füg teşhisi konulduğu iddia edildi. Bu hastalık kişinin geçici olarak kim olduğunu unuttuğu ve bir anda beklenmedik eylemler yaptığı ilginç bir hastalık olarak da bilinmektedir. Kişi bu süre zarfında zaman algısını da yitirebilir. Kişi kendine geldiğinde ise o süreçte yaptığı hiçbir şeyi hatırlamaz. Bu hastalığın genellikle büyük bir travmadan sonra ortaya çıktığı biliniyordu. Fakat Hannah'nın ailesi, arkadaşları onun geçmişte veya yakın zamanda herhangi bir travma yaşadığını düşünmüyorlardı. Hannah bir şekilde bu hastalığa yakalandı ve bilinçli bir halde olmasa da bilinçliymiş gibi eylemlerde bulundu. Sürecin psikolojisini derinden etkilediğini söyledi. Bir röportajında ise şunları söyledi.
How do you feel guilty for something you didn't even know you did? It's not your fault, but it's still somehow you. So it's definitely made me reconsider everything. Who was I before? Who was I then? Is that part of me? Who am I now?
Tarih Eylül 2013 gösterdiğinde Hannah artık New York'tan 320 kilometre uzaktaki Maryland eyaletinde yaşıyordu. Yeni bir okulda öğretmenliğe başlamak için sabırsızlanıyordu. Fakat işler polisin Hannah'nın annesini arayarak kızının çantasının ve cep telefonunun ormanlık bir yolda bulunduğunu haber etmesiyle yine tersine döndü. Hannah geceyi evinde geçirmemişti. 2 gün sonra Hannah'nın annesine bir telefon geldi. Kadın telefonu açtığında arayanın Hannah olduğunu anladı. Kendisi 2 gündür füg halinde dere kenarında bilinçsizce yürümekteydi. Yine nerede olduğunu ve nasıl oraya geldiğini bilmiyordu. Hannah tüm bunlara rağmen normal bir şekilde yaşamını sürdürmeye niyetliydi. Polisler ona yer tespit edici bir bileklik takmayı önerseler de Hannah bunu istemedi. Bu reddediş belki de yapacağı en büyük hata olacaktı. 2017 yılına geldiğimizde Hannah artık 32 yaşındaydı. Küba'ya taşınmıştı ve orada bir okulda öğretmenlik yapıyordu. Yeni okul yılı başladıktan bir hafta kadar sonra saatte 300 km hıza ulaşan Irma kasırgası adayı çok şiddetli bir şekilde vurdu ve Hannah'nın evine de zarar verdi. İkinci bir kasırganın da adayı vuracağı haberleri gelince insanlar adayı geçici sürede olsa terk etmek istediler. Fakat Hannah adada kalmayı tercih edenlerdendi. İkinci kasırganın beklendiği tarihlerde Hannah sabah saat 8 gibi evinden ayrıldı ve bir daha hiçbir zaman kimse tarafından bulunamadı. Ailesi ve arkadaşları onu aramak için adaya gelseler de onu bulamadılar. Daha sonraki günlerde birkaç işçi Hannah'nın sandaletlerini, elbisesini ve araba anahtarlarını buldu. Arabası park yerindeydi. Pasaportu, cep telefonu, cüzdanı arabanın içinde duruyordu. Polisle irtibata geçtiler ve morgları gezdiler. Fakat hiçbir şekilde Hannah'yı bulamadılar. O günden beri Hannah'ya ne olduğunu bilmiyoruz. Yüksek ihtimalle bir füg haline girdi ve kasırga onu öldürene kadar da bu halden çıkamadı. Fakat bedeni bulunamadığı için bu da kanıtlanamıyor. Belki bir gün ona ne olduğunu öğrenebiliriz.